Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi iki ile alakalı önemli bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bazı futbolcuların, özellikle de ikon ve efsanelerin oyun tarzı değişmiş ve hangi ikon ve efsanelerin eFootball iki bin yirmi ikide oyun tarzı değişmiş, bu videomuzda onlara bakacağız. Oyun tarzı seviye ve özellikler kadar bizler için çok önemli. Hatta bir oyuncunun oyun tarzından dolayı belki kadromuza almıyor olabiliriz veyahut da kadromuzun değişilmesi de olabilir. Bazı ikon futbolcuların birçok ikon kartı var ve İkon kartlarında bile oyun tarzları değişmekte. Onlara göre tercihler de yapabiliyoruz. Bu videomuzda oyun tarzı değişen birçok ikon ve efsaneye bakacağız. Öncelikle Ronaldinho. Ronaldinho'nun da oyunda çok kartı var. Barcelona ikon kartı, Milan ikon kartı ve efsane kartı bulunmakta. PES iki bin yirmi birde üçü de klasik on numaraydı. Mobilde eldeki oyuncular eFootball iki bin yirmi ikiye aktarılıyor. Ancak mor kartlar normal kartına dönüşür. İkonlarımız ve efsanelerimizin de kart türü değişiyor. Tasarımları ve seviyeleri değişecek. Ronaldinho'ya baktığımız zaman Barcelona ikon kartının oyun tarzı değişmiş. Barcelona formalı bu kartına baktığımızda oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu olmuş. Klasik on numara değil, yaratıcı oyun kurucu. Fakat Milan ikon kartında bu Milan formalı karta baktığımızda klasik on numara olarak hala devam ediyor. Hatta efsane kartına da baktığımızda o da klasik on numara. Sadece Barcelona ikon kartına sahip olan arkadaşlarımız da o kartta bir oyun tarzı değişikliğe uğruyor. Sonrasında Rashford oyunda tutulan, sevilen ikonlardan bir tanesi. Rashford'un oyununa baktığımız zaman bir santrafor, fırsatçı golcü oyun tarzına sahip ikon kartı var. Bir de markette, mağazada satılan ikon kartı vardı. yüz elli liraya satılan sol açık ikon kartı. Sol açık kartında oyun tarzı verimli kanat. Santrafor ikon kartında ise oyun tarzı fırsatçı golcüydü. Fırsatçı golcüler savunma arkasına koşu yapar, kenarda ileride kullanabiliriz ve oyunun en etkili oyun tarzlarından bir tanesi. Rashford bir değişikliğe uğruyor arkadaşlar. Rashford'a sahip olan arkadaşlarım eFootball iki bin yirmi ikide hayal kırıklığına uğrayabilir. Ben de Rashford'ı aldığım, çıkardığım günden beri hiç değiştirmeden neredeyse kullanıyorum. Çok etkili bir karta sahip Rashford oyunda. Gerçek hayattaki performansından çok farklı. Oyunun en iyi kartlarından birine sahip. Klasik on numara oyun tarzına sahip Totti'miz var. Totti'nin efsane kartı ve ikon kartı bulunmakta. İkon kartı ve efsane kartında oyun tarzları klasik on numaraydı. Fakat eFootball iki bin yirmi ikide Totti'ye baktığımızda ikon kartı hedef adam olarak değişti. Hedef adamlar da sırtı dönük oynamayı severler. İleriye koşu yapmaz, geri gelir. Birçok santrafor futbolcusu var oyun içerisinde. Hedef adam oyun tarzına sahip o isimler. Genelde oyunlarına baktığımız zaman da fırsatçı golcüler gibi savunma arkasına koşmaz. Geri gelir, sırtı dönük oynar, topu saklar ve kenardaki oyunculara da alan açmayı sever. On, dönüp onlara doğru da paslar verebiliriz. Sonrasında ceza alanına koşular yaparlar. Totti hedef adam olarak değişti. İlginç bir değişim. Efsane kartı da hedef adam olarak değişti. Her iki kartında da oyun tarzını değiştirdi Konami. Nedved'de değişikliğe uğrayan isimlerden bir tanesi. Baktığımız zaman PES iki bin yirmi ikon kartı, yirmi bir ikon kartı ve efsane kartı bulunuyor.
üç kartın da ortak özelliği, üçünün de oyun tarzı tam orta sahada. Tam orta saha oyun tarzına sahip futbolcular iki ceza sahası arasında gider gelirler. Sahada basmadık yer bırakmıyorlar. Ben beğenirim tam orta saha oyun tarzına sahip futbolcuları. Nedved'e baktığımızda ikon kartı bir tane gözüküyor. Normalde bir PES iki bin yirmi bir de yirmi bir kartı vardı. eFootball iki bin yirmi ikide sadece bu ikon kartı gözükmekte ve oyun tarzı da gezici kanat oldu. Bir gezici kanat oyun tarzına sahip futbolcular kenarda oynasalar da içeri girmeyi severler. Top almak için de orta alana doğru yaklaştığını görmekteyiz. Efsane kartının da oyun tarzı gezici kanat oldu. Özellikle de Nedved'e sahip arkadaşlarımız bu konuda yorum yazabilirler. Ben Nedved'in ikon kartına sahip olamadım, çıkaramadım. Mağazadan da almamıştık. Sonradan mağazadan kaldırdı Konami. Patrick Vieira oyunda sevilen isimlerden bir tanesi. Efsane kartında bir değişikliğe gidilmiş. Patrick Vieira'nın efsane kartı yok edici oyun tarzına sahipti. eFootball iki bin yirmi ikide ise efsane kartının oyun tarzı tam orta saha. Yok edici oyun tarzına baktığımız zaman yok edici oyuncular için savaşçı oyuncular diyebiliriz. Topu rakipte görmeye dayanamıyorlar. O topu kazanma konusunda çok istekliler. Belki bundan dolayı bölgesini de kaybedebilir. Rakip de o topu gördüğü zaman o topu alacak ve oyunda sevilen yok edici oyun tarzlarına sahip futbolcular var. Mesela Ikon Campbell, orta sahada Patrick Vieira. Bu anlamda tercih edilen sevilen futbolculardan. Patrick Vieira'nın ikon kartları da var. İkon kartlarına baktığımız zaman eFootball iki bin yirmi ikide Patrick Vieira'nın iki tane ikon kartı gözüküyor. Bir tanesinin oyun tarzı tam orta saha, diğerinin de ikon kartı yok edici olarak görünmekte. Ki Patrick Vieira'nın PES iki bin yirmi bire baktığımız zaman yine iki tane, iki tane ikon kartı var. Birisi PES iki bin yirmiden gelen yok edici, PES iki bin yirmi birde çıkan ikon kartı ise tam orta saha oyun tarzına sahipti. Bundan dolayı da iki tane ikon kartı galiba eFootball iki bin yirmi ikide de devam edecek gibi görünüyor. Dediğim gibi arkadaşlar Patrick Vieira'nın iki tane ikon kartı gözükmekte. PES iki bin yirmi ve yirmi birden gelenler olabilir bunlar. PES iki bin yirmi birde oyuna eklenen ikonlardan birisi de Barcelona takımının ikon futbolcusu Ferrer'di. Öyle bir stoper futbolcusu ki çok hızlı. Bu daha ilk seviyesi. Bekte de kullanabiliyoruz. yüz gibi bir yüksek seviyeye ulaşmakta. Ferrer'in hem oyun tarzını hem de pozisyonunu değiştirdi Konami. PES iki bin yirmi birdeki oyun tarzı hücumcu defanstı. Ki belki sahip olan birçok arkadaşımız kendisini bekte de kullanıyor olabilir. eFootball iki bin yirmi ikide ise sağ bek futbolcusu oldu ve oyun tarzını da hücumcu bek olarak değiştirdiler. Bence daha da ideal olmuş olabilir. Belki stoperde kullanan arkadaşlarımızın hoşuna da gitmeyebilir. Ama bekte kullanan arkadaşlarımız için daha ideal olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki isim Del Piero. Onun da oyunda birçok kartı var. PES iki bin yirmi ikon kartı. Sol baştaki ikon kartının oyun tarzı fırsatçı golcü. Efsane kartının da oyun tarzı fırsatçı golcüydü. Fakat PES iki bin yirmi birde çıkan ikon kartı ise yaratıcı oyun kurucu. Bende de PES iki bin yirmi bir ikon kartı var. Ben de yaratıcı oyun kurucu değil de fırsatçı kartını daha çok beğeniyordum. Çünkü o kartında, e, savunma arkasına koşular yapıyor. Rakip ceza alanına giriyor. Ben geri gelmesini değil, ileri gitmesini daha çok istiyordum.
İlk ikon kart, ilk sıradaki o ikon kartına sahip olmayı daha çok isterdim. Burada da bir değişikliğe uğradı Del Piero ve eFootball iki bin yirmi ikiye baktığımızda efsane kartı klasik on numara olmuş. Ben fırsatçı golcü olarak devam etmesini, eğer değişikliğe uğrayacaksa da normal on numara olmasını daha çok isterdim. İkon kartına geçtiğimiz zaman ise eFootball iki bin yirmi ikide ikon kartı bir tane gözüküyor. Normalde yirmi ve yirmi birden gelen iki tane ikon kartı vardı. Fakat şu an itibariyle eFootball iki bin yirmide Del Piero'nun bir tane ikon kartı gözükmekte ve oyun tarzı da klasik on numara. İkonun da oyun tarzını değiştirmişler. Klasik on numara yapmışlar. Campbell'ın efsane kartı da değişikliğe uğrayan isimlerden bir tanesi. Campbell'ın efsane kartının oyun tarzı yoktu. Fakat bir oyun tarzı eklemişler eFootball iki bin yirmi ikide. Campbell'ın efsane kartı eFootball iki bin yirmi ikide yok edici oldu. Campbell'ın ikon kartının oyun tarzı yok ediciydi. Orada herhangi bir değişiklik yapılmamış. Efsane kartını da artık Konami yok edici yapmış. Alman göbek futbolcusu Matthäus. Oyunda iki tane ikon kartı var, bir tane efsane kartı var. İkonlarına baktığımız zaman soldaki Inter kartının oyun tarzı tam orta saha. Sağ tarafta Bayern Münih kartının oyun tarzı ise orkestra şefiydi. Orkestra şefi futbolcular da geriden oyun kurmayı seven futbolculardır ve bundan dolayı da geriye gelir, topu alır ve oyunu kurarlar. Fakat Matthäus'un, ben Bayern Münih ikon kartına sahip olduğum için şunu söyleyebilirim. Rakip alana da geliyor. Rakip ceza alanına gelir, ceza alanı dışından etkili şutlar çeker. Öyle sürekli çok geride olan bir orkestra şefi değildir. Bazı orkestra şefleri var ki ileri gelmiyorlar, geride duruyorlar. Ama ben Matthäus'un Bayern Münih ikon kartını beğeniyorum. eFootball iki bin yirmi ikide ise Matthäus'un bir tane ikon kartı gözükmekte ve o ikon kartına baktığımız zaman tam orta saha oyun tarzına sahip. Efsanesinde bir değişiklik yok fakat ikonunda oyun tarzı tam orta saha olarak görünüyor. Arşivine geçtiğimizde ise arşivinin ikon kartı gezici kanat oyun tarzına sahipti ve eFootball iki bin yirmi ikide on numara oldu. Efsane kartı da on numaraydı. Artık eFootball iki bin yirmi ikide ikon kartının da on numara olduğunu görmekteyiz. eFootball iki bin yirmi ikide ikon ve efsanelerin adı da değişti. Artık onlara ikon ya da efsane demeyeceğiz. Yeni adı efsanevi. Legendary, Türkçe karşılığı efsanevi. Fakat tasarımları değişik. İkonların arka planı kırmızı tonunda, efsanelerin ise sarı tonunda bir renge sahip olduğunu görmekteyiz. İkisinin de adı efsanevi, sadece kart tasarımları, tabi seviyeleri de değişti. Özellikle de elimizde olan futbolcular eFootball iki bin yirmi ikiye geçtiğinde seviye anlamında değişikliğe uğruyor. Bazı ikon kartları eFootball iki bin yirmi ikide gözükmüyor. Örneğin bir futbolcunun birden fazla takımda ikon kartı var. Bakıyoruz eFootball iki bin yirmi ikide bir tane ikon kartı gözükmekte. Bunlarla ilgili ilerleyen dönemlerde açıklamalar gelecektir. Herhangi bir açıklama olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyun tarzı değişen efsane ve ikonların birçoğu bunlardı. Sizler de bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz isimler var mı? Görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.